Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
İlçemizin ve bölgemizin gündemini yakından takip eden ADA TV ana haber bülteninden mutlu akşamlar. Değerli izleyiciler, bugün meydana gelen trafik kazasında facianın adeta eşiğinden dönüldü. İlçemiz Ege Mahallesi Gönülkent evleri önünde meydana gelen trafik kazasında facianın adeta eşiğinden dönüldü. Özel bir firmaya ait olduğu öğrenilen kamyonet, freninin boşalmasından dolayı kaymasından sonra öncelikle park halindeki araçlara çarptı, sonrasında bina önünde bulunan çimen bahçesine girerek durabildi. Olayın şokundan uzun süre kurtulamayan sürücü Necati Evci, olay yerinde bulunan vatandaşların desteğiyle ayakta durmaya çalıştı. Meydana gelen kazada olay yerine yakın ilköğretim okulunda bulunan öğrencilerin derste olmaları olası bir facianın olmasının önüne geçerken herhangi bir yaralının olmaması teselli kaynağı oldu. Kaza sonrası park halindeki araçlarda ve kamyonette maddi hasar olduğu öğrenildi. Ege Mahallesi'nde saat 10.40 sularında meydana gelen kaza bir iş yerine ait güvenlik kameraları ile saniye saniye görüntülendi.
Nasıl oldu ya?
Camın önünde dursun. Fotoğrafını çeksin de plakayı alsın. Gelir, garanti gelir. Büyük olay. Yok, iç tarafında içeride önünde dur. Görünsün yani. Plaka. Nasıl döndürmüşsün bunu?
Yok ya, böyle bir şey
Adam freni patlıyor.
Ömer Günel, CHP eski il başkanlarını ziyaret etti. Belediye başkan aday adaylığını sürecinde meslek kuruluşları ve sivil toplum örgütlerine giderek görüşlerini alan CHP'li Kuşadası Belediye Meclis Üyesi Avukat Ömer Günel, diğer yandan da partinin ileri gelenleriyle görüşmelerini sürdürüyor. Ömer Günel son olarak CHP'nin eski Aydın il başkanlarına bir ziyarette bulundu. Partili arkadaşlarıyla birlikte Aydın'a giden Günel, hem Tunç Aytur hem de Hulusi Şahinci ile görüşerek düşüncelerini aldı ve yaptığı çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Dünya Tiyatrolar Günü kutlandı. 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü düzenlenen kokteyl ile kutlandı. İbrahim Haki Sanat Galerisi'nde KUGESAT Başkanı Muhittin Turgu ve yönetiminin ayrıca amatör tiyatrocunun katıldığı kutlama kokteylinde günün önemi konusunda açıklamalar bulunan Başkan Muhittin Turgu, kutlama kokteyline katılan tüm sanatseverlere katılımlarından dolayı teşekkür etti.
Çok anlamlı bir tiyatro oyununu kütüphane salonunda 19.30'da KUGESAT oyuncuları oynayacaklar. Ama öncesinde burada başkanımız ve bütün oyuncu yönetmenlerle birlikte Dünya Tiyatrolar Günü'nü kutluyoruz. Ben şimdi KUGESAT Başkanımız Sayın Muhittin Turgu'yu sahneye davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Kuşadası Gelişim ve Sanat Derneği KUGESAT adına, yönetmenimiz ve oyuncularımız adına hepinize hoş geldin diyorum. Bugün 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü. Bu kapsamda Kuşadası Belediyesi'nin katkılarıyla bir kokteyl düzenlemiş bulunmaktayız. Saat 7'de de güzel bir oyun hazırladık arkadaşlarımızla. Eylül ayından başlayarak arkadaşlarımız tamamen amatör bir ruhla, hiçbiri profesyonel değil. Aylarca çalışarak bugüne geldik, oyunu hazırladık.
İnşallah herkes bunu beğenir yani çünkü tamamen amatör. Ama ben gördüğüm kadarıyla profesyonel gibi oynuyor hepsi. Ben yani ücretli profesyonel bir oyun gördüm geldiğimde. Arkadaşlarımız haftada 3 gün, 4 gün pardon, haftada 4 gün aylarca Eylül ayından bugüne kadar haftada 4 gün zamanlarından ayırarak ailelerinden, sevdiklerinden feragat ederek geldiler, çalıştılar, sağ olsunlar, akşamlarını ayırdılar. Gerçekten takdir edilecek bir davranış hepsininki. Sanata ve kültüre çok büyük bir katkıdır Kuşadası adına. Hepsine huzurunuzda yeniden teşekkür ediyorum. Kuşadası Belediyesi'ne ayrıyeten teşekkür ediyorum. Yönetmenimiz Mustafa Şahbaz'a teşekkür ediyorum. Oyuncularımıza. Artı sponsorlarımız var. Bir iki tane. Metin Akar Bey'e teşekkür ediyorum. Çok katkılarından dolayı. Kütüphane Müdürümüz Erhan Yılmaz Bey'e teşekkür ediyorum. Ve size geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Konuklar, çok heyecan verici gün bugün. Görüyorum ki tiyatrocular dışında fotoğraf sanatçıları aramızda, ressam arkadaşım var. Belma ablayı da bir radyo sanatçısı olarak sayıyorum. Kendimi de bir şair ve şiir yazan biri olarak tanımlarsam bir aradayız. Bunun için ayrıca mutluluk duyuyorum tabii ki de. Ve şunu söylemek istiyorum. Sanat özgür ortamlarda yapılır. Sanatçının da özgür olması gerekir. Atamızın çok güzel bir sözünü burada tekrar etmek istiyorum. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Kişisel olarak da kurumsal olarak da bunu çok önemsiyoruz. Göstermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Herkesin, tiyatrocuların en başta gününü kutluyorum. Saygılar sunuyorum.
Kanlı Nigar tam not aldı. Dünya Tiyatrolar Günü kutlamaları çerçevesinde Kuşadası Belediyesi'nin organize ettiği Kuşadası Gelişim ve Sanat Derneği bünyesinde yer alan amatör tiyatro oyuncularının yer aldığı Kanlı Nigar isimli tiyatro gösterisi Kuşadası İlçe Kütüphanesi'nde sahnelendi. Sadık Şender'in yazdığı, Mustafa Şanbaz'ın yönettiği ve Kuşadalı amatör tiyatro oyuncularının yer aldığı Kanlı Nigar oyunu tiyatro severlerden tam not aldı.
Aman aman iyi. Gez kızım gez dost. Havalar sular sana kurban olsun.
Gezmek eğlenmek kim? Ben kim Duducuğum?
Aa, ne oldu söyle bakayım sultanım. Bir derdin mi var yoksa?
Hem de bin derdim var. Aşığım aşık.
Aman canım. Ondan kolay ne var, ben de bir şey sandım. Sen hangi erkeğe gerdersin de sana gelmez ayol?
Duducuğum yüzünü bir kere gördüm. Kim olduğunu bile bilmiyorum. Bir ay evvel yalan evimizin önünden geçti. Kırmızı fesli, yakası karanfilli, pembe yanaklı bir kişizade. Ben de sesimi duyurabilmek için Dıdıcım, dıdıcım, elime marulun dikeni battı diye yalandan ağladım.
Ayol, senin eline marulun dikeni batmamış mıydı?
Dadıcım, hiç marulun dikeni olur mu ayol?
Aman canım, nereden bileyim ben marulun dikeni var mı yok mu? Vay kızım vay, demek sen şimdi aşık oldun öyle mi?
Evet dadıcım, aşık oldum. Çıralar gibi yanıp tutuşuyorum.
Aman canım, ne olacak? Biz de o Beyzade'yi buluruz sana.
Bulmuşuz ne fayda? Ben kimim? O Beyzade kim?
Aa, o nasıl söz öyle sultanım? Bin tane Beyzade sana kurban olsun, kurban.
Tamam dadıcım tamam, sen öyle de. Hadi bana şuradan bir fayton çevir.
Tamam.
Aman Allah'ım! İşte ah! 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 Allah'ım sen benim de koluna yardım et, kalbim duracak.
Allah'ım ne olurdu narçın kulunun kalbine şu aşkı ateşi düşürmeseydin de ben de şu dilbere bakıp zevkü yap etseydim. Ama namümkün. Gözümün önünden gitmiyor ki hayali canan.
Bedile! Ayol Bedile! Hadi ayol, 2 saattir fayton kapıda bizi bekliyor sultanım. Hadi artık git.
Dadıcım işte ah!
Ayol!
Dedeciğim, dedeciğim, elime marulun dikeni battı.
Allah'ım oh oh kafesin arkasından sesini duyduğum Dilber. Ey Dilber Rana, ne tesadüfü müstesna. Elhak bu bir rüya değildir inşallah. Abdi Bey abi, Abdi Bey abi.
Ne oldu lan?
Buldum, buldum, buldum.
Neyi buldun?
Sevdiğimi, uğruna canımı vereceğim Dilber işte o.
Ne? O mu?
Evet, elime marulun dikeni battı diyen Nazır'ım. Tanır mısın?
Nasıl tanımam? Şimdi o marulun dikeni senin bir tarafına battı.
Bana öyle geliyor ki kız da sana tutkun. Yanaş yanaş.
Peki, sandalla mı yanaşayım?
Yok, gemiyle yanaş. Öyle değil mi oğlum, gel buraya.
Dadıcığım, kulun kurban olayım, anneme sakın bir şey söyleme. Bir gece için bile olsa ona aşkımı ilan etmek isterim. Onunla odamda buluşacağım.
Oo, konuş sultanım, cadın sana kurban olsun. Hadi görüşürüz kız.
Ben öyle şeyler bilmem ki.
Salak, sen hiç hayatında karı kız görmedin mi?
Hayır, validemi küçük yaşta kaybetmişim, bacım da sizlere ömür.
Öyle değil be oğlum. Sen hiç hayatında bir kadınla... Gel buraya.
Paşa babam öyle şeylere müsaade etmez.
Salak, sana babandan ruhsat al diyen mi var? Hem kız da sana kuyruk sallıyor bak.
Aa, kuyruğu da mı var Abdi abi?
Öyle değil be oğlum. Yani kız sana yanaşacak iskele arıyor.
Abdi abi kız mendilini düşürdü, ne yapayım?
Al da ver hanımefendi. Mendili düştü falan filan de.
Kanlı Nigar'da evlilik teklifi sürprizi. Kanlı Nigar oyuncularından ve Üsküdar Çaycılığın işletmeciliğini yapan Cahit Alpoğa, oyun sonrası sahnede oynadığı karakter ile salonda nara atıp cebinden kırmızı bir kutu çıkararak seyircilere doğru uzattı. Seyircilerden kopan çığlık ve alkıştan sonra bir hanımefendi sahneye geldi. Kanlı Nigar oyuncusu Alpoğa dizlerin üstüne çökerek sevdiği kadının gözlerine bakarak "Benimle evlenir misin?" diyerek haykırdı. Salonda bulunan izleyenler ve oyuncu arkadaşlarının alkışlarıyla uzatılan mikrofona evet diyen gizemli hanımefendi yapılan evlenme teklifini kabul etti. Herkesin gözünün önünde yüzüklerini takarak mutluluklarını böyle güzel bir günde perçinlenmiş oldular. Meteorolojiden alınan bilgilere göre yarın ilçemizde ve bölgemizde güneşli bir gün bekleniyor. Hava sıcaklıkları ise en yüksek 21, en düşük 13 derece olacak. ADA TV Ana Haber Merkezi'nin hazırlamış olduğu haberleri aktardım. Yarın akşam yine aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.